İlk insanlar bir buçuk milyon yıl önce gelişmiş aletler mi yapıyordu? Afrika'da bulunan aletler bilinen tarihi değiştirebilir mi? Doğu Afrika'daki Olduvai Gorge bölgesinde yapılan çığır açıcı keşifler, insanlığın tarihini yeniden yazmamıza neden olabilir. Arkeologlar erken insanların su aygırı ve fil gibi büyük hayvanların kemiklerinden dikkatlice şekillendirilmiş aletler yaptığını ortaya çıkardı. Peki bu ne anlama geliyor? İnsanlık tarihinde büyük bir sıçrama. Daha önce kemik aletlerin çok daha geç bir dönemde ortaya çıktığı düşünülüyordu. Ancak bu keşif ilk insanların sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda bilinçli ve planlı bir şekilde teknoloji ürettiğini kanıtlıyor. Bu aletler bilinçli bir tasarım sürecinin ürünü. Peki bu dönemde bilgi nasıl aktarılıyordu? İleri düzey düşünme ve alet kullanımı. Bu kemik aletlerin üzerinde bilinçli bir işçiliği gösteren çekiç izleri bulunuyor. Bu izler ilk insanların zihinsel şablonlar oluşturduğunu ve bunları sistemli bir şekilde uyguladığını kanıtlıyor. Taş aletlerle birlikte bulunan bu kemik aletler Acheulean kültürüne işaret ediyor. Peki bu teknoloji nasıl yayılmış olabilir? Hayvan kemikleri. Doğanın bir hediye mi yoksa bir inovasyon kaynağı mı? Bu erken dönem insanlar kemikleri sadece bir yan ürün olarak kullanmıyordu. Onlar çevrelerindeki kaynakları en verimli şekilde değerlendirerek bilinçli bir strateji geliştiriyorlardı. Uyluk kemikleri özellikle dayanıklı yapıları nedeniyle özenle seçilmişti. Bu sadece rastgele bir keşif olabilir mi? Tarihi yeniden yazdıran keşif. Önceden en eski kemik aletlerin Avrupa'da bulunduğu düşünülüyordu. Ancak bu keşif Afrika'nın insanlık tarihindeki kritik rolünü bir kez daha gözler önüne seriyor. Peki, bu keşif Homo sapiens'in ortaya çıkışından önce teknolojiye dair bildiklerimizi tamamen değiştirebilir mi? İnsanlığın geleceği geçmişinde mi saklı? Bu keşif, modern insanın gelişimi için kritik olan yaratıcı düşünce, planlama ve adaptasyon becerilerinin çok daha erken evrimleştiğini kanıtlıyor. Belki de bugünkü teknolojik gelişmelerimizin temelleri bir buçuk milyon yıl önce atıldı. Geçmişi anlamak, geleceğimizi şekillendirebilir mi? İnsanlığın bugüne nasıl ulaştığını keşfetmek için daha kaç sırrı açığa çıkarmamız gerekiyor? Tarih bizi şaşırtmaya devam ediyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.